와, 이 뭐지?
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Dün resmen bir psikolojik teste maruz kaldık ve çoğumuz testi geçemedi. ARMY olduğunu söyleyip BTS dağılsın diye bekleyen bayağı drama kraliçesi varmış, öğrenmiş olduk. Şirketin yanlış çeviri hatasının altında bile bir şeyler aranmaya çalışıldı. Üyeleri devam etmeye zorluyor denildi. Madem öyle bir de Jungkook'u dinleyelim. Dün hep acaba üyeler gündemi görünce ne tepki verdiler diye düşünmüştüm. Jungkook evinden sürpriz bir canlı yayın açtı. Onları tebrik ettiğimizi ve desteklerimizi görüp teşekkür etmek için gelmiş. Ayrıca bizi çok özlemiş. Hem de akşam yemeği videosunu izlemeyenlerin haberi yanlış anladığını fark ettiğinden bu yanlış anlamaları düzeltmeye gelmiş. Jungkook canlı yayında dağılmayı düşünmediklerini, daha birçok grup promosyonlarının olacağını söyledi. Ve tabii ki BTS'in sonsuz olduğunu. Sonsuza kadar bizimle kalmak istiyorlarmış. Çeviri hatası ya da değil. Ben üyelere inanırım. Jungkook bir süre bireysel olarak bir şeyler yapmak istediklerini söyledi. Ayrıca büyük sürprize hazır olun. Run BTS gerçekten geri dönüyor. Bunu da onayladı Tavşan Bey. Bir yıl bile olmadı ara veriyor haberini yapalı. Oysa ki 2 yıl olmayacak denilmişti. Her zaman dediğim gibi bu çocuklar biz olmadan, birbirleri olmadan asla yaşayamaz. Run BTS'e bile ara vermeyi beceremeyen, tarih dolmadan özleyip çekimlere geri dönen grubun dağılacağına gerçekten inandınız mı? Üyeler solo kariyerleri ve grup aktiviteleriyle sektörün lideri olmaya devam edecek. JK sonsuza kadar birlikte olacağız, dağılmayacağız dedi. Benim için bu söz 1000 tane şirket açıklamasına bedel. Şirketin hisseleri dün büyük düşüş yaşadı. Çeviri hatası yüzünden Hybe 2.2 trilyon won'dan fazla para kaybetmiş. Şirket bilerek mi nabız ölçtü bilinmez ancak tekrar izlediğimde gerçekten videoda birçok çeviri hatası vardı. Hybe CEO'su Park Ji-won medyaya bir açıklama yapmış. BTS dağılmayı asla düşünmüyor. Bunu yapma sürecinde bile değiller. Sanatçıların grup çalışmalarından mola veriyor olması tamamen grup aktivitelerini durduracaklar anlamına gelmiyor. Hem ekip hem de bireysel faaliyetlerini aynı anda yapmayı planladıkları için faaliyetlerinin kapsamı genişleyecek. Bu onlara bir sanatçı olarak büyüme ve ileriye doğru bir adım atma şansı verecek dedi. Ayrıca sadece Hybe'nin değil diğer K-pop şirketlerinin de hisseleri düşmüş, biliyor musunuz? Bu BTS'in bir gruptan fazlası olduğunun kanıtı. Bütün K-pop sektörüne dün iyi bir ders verildi. Evet, yayın hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.